Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber en eski videomu açacağım. Sizinle beraber en eski videolarımı açacağım. Neden aklıma böyle şeyler geldi bilmiyorum. Gerçekten. Şimdi arkadaşlar konuyu anlatayım size şöyle. Ben uzanıyordum. Normal uzanıyordum. Sonra aklıma bir şey geldi. Eski videom aklıma geldi. Eski videomda ne çekmiştim ben hatırlayamadım. Bir bakayım dedim ama bakmadan hemencecik geri çevirdim. Geri çevirdim. Sonrasında dedim ki bunu videoyla yapayım. En eski videolarıma bakacağız. Şimdi en eski videom çok da videom yokmuş. Bir ay önceymiş. Bir ay. Evet, hemen izliyoruz.
Ederiz Emre Bey tekrardan.
Hemen şey yapalım.
Bugün Kore'ye gideceğiz.
Böyle birazcık bir saniye.
Evet. Merhabalar arkadaşlar.
Bir saniye.
Kanalıma hoş geldiniz.
Burası şey değil arkadaşlar.
Bu sizlerle beraber bir şey yapacağız. Kore'ye gideceğiz.
Çok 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 fazla önemli değil.
Ama
O yüzden.
zaten ama ve lakin şu an çok büyük bir değişiklik yaptım. Görüyorsunuz ki elimde hiç kamera yok. Drone ile çekim yapıyorum. Drone'u arkadan
Evet, drone. Drone ile çekiyorum arkadaşlar videolarımı. Hem de tabletin içinden çekiyorum.
dış ses bana yardımcı oluyor.
Dış ses varmış arkadaşlar. Alkışlıyorum. <laughs>
Gideceğiz. Falan yapacağız Kore'de.
Ayrıca adım Pelin olduğu için.
Bilmiyorum. İşte Kore'ye falan gideceğiz. Arkadaşlar o kadar o kadar heyecanlıyım ki. Arkadaşlar Çiğdem'in dişlerinde bir sorun vardı. Onu geliyoruz. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu arada en eski videomda kardeşim de olduğu için arkadaşlar eskiden bir tek eskiden değil yani kardeşim olduğu için, bebek kardeşim olduğu için arkadan da hemen gösteriyorum.
heyecanlıyım ki. Arkadaşlar Çiğdem'in dişlerinde bir sorun vardı. Onu geliyoruz.
Ne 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 böyle ses çıkıyor arkadaşlar. Çok özür dilerim her zaman durdurduğum için. Eğer rahatsızlığı bozuyorum. Özür dilerim ama gerçekten aklıma takılanlar çok var.
Arkadaşlar görüyorsunuz ki arkadan sesler de geliyor böyle diye.
Kendim yapıyorum.
Şey bayağı bir oldu. Çiğdem'in dolgusu gitti. Kanat tedavisi olacaktı. Onu da yaptık. Emre abiler çok teşekkürler. Emre hocasına. Rica ederim. Çiğdem o zaman hazır mısın? Çok hazırım. Biz arkadaşlar oradan bir ev yaptırıp kendimize yani yapıp yani arayıp şey yapacağız. Şey yapacağız yani. Yaptırıp yine konuşamadım. Yaptırıp evet yaptırıp eşya falan alacağız. İstediğim sonra Kore'nin şeyleri falan. Animeleri göreceğiz. Çok teşekkür ederiz Emre Bey tekrardan.
İlerletiyorum arkadaşlar. Diş fırçalıyorum burada nedense.
İstemiyorum efendim. Zorla mı? Pekala. Aa lise yazıyor.
İstemiyorum efendim, zorla mı? Evet böyle. İstemiyorum efendim, zorla mı? Oy. Evet. Gerçekten zorla mı? Arkadaşlar devam ediyorum.
Çok var ya orada. Bu senin ismin mi?
Ah, benim üstümü değil tabii ki. Neyse arkadaşlar, biz o zaman drone'umuzla yine video çekiyoruz. Gerçekten çok değişik. O zaman biz Kore'ye doğru ilerleyelim.
Drone'umuzla video çekiyoruz.
Ne dersin?
Kore'ye gidiyorum.
Bence de Kore'ye doğru ilerleyelim.
Yeni sürümü çok güzeldi. Hileli sürümü.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Nereden gidiyor anime sesleri?
Aa,
Ay. <laughs>
burada bebek vardı. Bebek taklidini yapmayı.
Sesleri geliyor. Bebekleri var sanırım.
Kardeşim çıkartıyor.
Biz arkadaşlarıyla takılacakmışız. Bizim şuradaki şey pembiş olan yer animelerinmiş. Anime. Ay, bebekleri var sanırım. Arkadaşlar yandaki renksiz duvarlar falan bizimmiş. Yani burası da bizimmiş. Tabii ki biz 3 kişi şey yapacağız. Başka birisi de gelecek yanımıza, sürpriz olsun. Arkadaşlar şey biz ilk önce o adamın kim olduğunu anlamadık, birazcık şey yaptık. Ama şey o her haftada bir gelen temizlikçiymiş. Artık o bizim temizlikçimizmiş. Evi temizliyormuş. Evimiz gördüğünüz gibi bomboş. Biz de eve eşya alacağız. Sürpriz kişi daha gelmedi arkadaşlar. Ama eminim ki gelir. <laughs> Aynen. Ay geldim. Dur ben bakarım. Ay hoş geldin İrem. Hoş geldin. Hoş buldum Pelin. Ne yapıyorsun? Anime var dediniz, geldim. <laughs> Çocukları da varmış. Ya ben bebekleri çok severim. Sen de tam anime gibi giyinmişsin ha. <laughs> Evet. Orada bir tane anime gibi bir anime şey kızlar var.
Takım ne? Böyle.
Kızlar da var. <laughs> Sesini duyuyor musun? Şimdi sen altta mı yatarsın? Ben altta yatarım. O zaman ben de üstte yatarım. Tamam. Şimdi eşya alacağız. Ay, çok güzel sesi geliyor. Çok şirin. Ya çok şirin. Biz o zaman şey yapalım. Temizlikçi şey yapsın, yapsın yapalım.
Arkadaşlar bu arada şöyle demek istiyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey demek istiyorum. Ay şey videodan gördüm ya, böyle hıp hızlı konuşmak istiyorum. Neyse videomuza devam edelim ve öncelikle şunu söylüyorum ki az evvel bebek sesi videomdan bebek sesi geldiği gibi arkadan da bebek sesi geldi. Bundan özür dilerim. İşte ay, özür dilerim bundan şey yaptığım için. İşte neyse.
Bildiği kadar. Biz de eşya almaya gidelim. Neyse. Hadi bakalım. Bir tanelere de uğrarız.
Bu arada arkadaşlar sizi burada kandırmışım. Özür dilerim. Kardeşimin arkadan gelen sesini anime bebek sesi olarak algılıyorum size göre.
Olur. Vallahi benim için sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar.
Hiç sıkıntı yok vallahi. Evet.
Neyse boşverin, izleyelim.
Ding dong, ding dong.
Kendim ding dong yapıyorum.
Çıkır. Aa, merhaba. Siz yeni komşumuz olmalısınız. Evet, öyleyiz. Anime misiniz? Hem de nasıl anime? <laughs> Ya bizim de sizin gibi anime arkadaşımız var bakın. Aa, ne güzel. Aa, oturmasına oturuyorduk fakat bizim işlerimiz de var. Ay bu küçük çocuk buradaymış. <laughs> Niye ağlıyorsun? Bizim zamanımızı kaybetmememiz Lazım çünkü eve eşyalar falan alacağız. Aa evet. Kokusunu da alalım. Ay geçmiş şey. Aynen. Görüşürüz. Bir şey diyeceğim. Burası çok güzel. Ben almak
Şöyle burada eşya alıyorum. Geçelim bunları. Eşya alıyorum burada. Ay. Eşya alıyorum, eşya alıyorum. Çok sıkıcı. Ama ben izlemek istemiyorum. Eğer ben sizi bölüyorsam siz kendiniz şey olabilirsiniz. Benim kanalımdan en şeyince videoya bakabilirsin bir ay sonra. Bir ay önce işte. Şey arkadaşlar çok bir videom yok. Bu arada söylemeyi unuttum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir de like atın. Bir de yorum yazın. İstediğiniz videolar varsa. Arkadaşlar çok özür dilerim. Ara verdim çünkü ben birazcık çok işlerim vardı. Yani iş derken arkadaşlar bahsetmeyelim yani. Bilmiyorum. Oda işleri falan falan filan falan. Evet.
Tatlım sen ikiniz. O iş bende ya. Pekala. Pekala. Ama bir şey olursa senden bilirim, tamam mı? İrem bir şey mi diyeceksin? Yok. <laughs> Arkadaşlar biz o zaman geri evimize gidiyoruz. Arkadaşlar biz eve geldik. <laughs> Eve girdik. Arkadaşlar biz çok az eşya almışız. O yüzden biz idare edeceğiz bunlarla. Ve yemeğimiz de yok. Zaten yiyecek hiçbir yer bulamadık. Biz burada çok az tanımadığımız için. Komşumuz da bizi yemeğine davet etti arkadaşlar. Gideceğiz, ne yapalım? Evet. Bir de arkadaşlar oruçluyuz. Bu arada bütün herkesin anneler günü kutlu olsun. Tık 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 tık. Tam da kapının önünden geçiyordum biliyor musun? <laughs> Arkadaşlar gerçekten çok rahat bir evde. Ben uyuyabilir miyim biraz? Uyuyabilirsin kendi evin gibi. Oturacağım ben. Hadi uyumayayım, oturayım. Ne yapacağız? Ne yapalım? Biz oturduk ama. O zaman biz yemeğimizi yiyip görelim. Sanırım. Yani. Ya. O zaman yemeğimizi yiyip videoyu durdurayım, yemeğimizi yiyelim. Olur. Olur. <laughs> Arkadaşlar size çok güzel bir haber, yani bize çok güzel bir haber. Şey yapıyoruz.
Arkadaşlar diğerleri önemsiz kısım konuşuyorlar falan filan. Arkadaşlar ben bir videomda, tabi bu videomda değil, bir videomda böyle yapıyordum. Arkadaşlar bu kadar görüşürüz yapıyordum böyle. Böyle gıcık olsunlar diye böyle. Yani başka birisinin kanalındaydı, bir tanıdığım ama hatırlamıyorum onunkinin adını. Bilseydim eğer açıklamaya bırakırdım. Böyle evet arkadaşlar bu kadar da görüşürüz böyle falan yapıyordum böyle sırf gıcık olsunlar diye. Arkadaşlar ben de bunu yapacağım fakat size gelmesin bu. Size gelmesin. Kendim yapıyorum işte, kendime gelsin. Ama neyse hadi arkadaşlar bu kadar da görüşürüz. <laughs>